Çocuğumun durumu e, büyük bir haksızlığa maruz kaldığı için e, vicdanın müsteridir. Morali çok çok düzgündür. E, bizi çok iyi karşıladı. E, gayet e, neşelidir ve şendir. Kendisi tek kişilik bir e, koğuştadır. Fakat hücreyi andırır bir koğuştadır. Bütün sosyal haklarda yoksundur. E, kamuoyuyla herhangi bir e, paylaşma şansı da maalesef yoktur. Benim geçmişim biraz e, adliyeye dayanıyor. Adliyede geçen bir hizmetim vardır. Zaten göz ağrım adliyeydi. Buna istinaden e, ve oğluma istinat eden suçu ben mesnetsiz buluyorum. Çünkü oğlum bu suçtan dolayı iki arkadaşlarıyla beraber e, kesin olmamakla beraber zannedersem iki bin on yıllarında bir soruşturma geçirmiştir. Sonuç, soruşturma sonucunda takipsizlik kararı almıştır ve bu takipsiz kararı ilgili mercilerce itiraz edilmediğinden kesinleşmiştir. İkinci bir sefer, ikinci bir sefer aynı suçtan dolayı yine de susturmak için, efendime söyleyeyim, e, moralinin bozulması için e, ikinci bir sefer aynı suçtan dolayı cezaevine atılmıştır ve şu anda tutukludur. Sonucunu bekliyor. Adaletin tecellisini bekliyor ki buna eminim adalet de tecelli edecektir. Zalimin zulmü varsa mazlumun da Allah'ı vardır.